Merhaba herkese, iyi akşamlar. ENJSA günlük grafik. Geçen hafta yine pazartesi günü bakmıştık Enerjisa'ya. Şimdi bir destek vermiştim. 11.87 civarı, 80-87. Ya 3 aşağı 5 yukarı tutundu. 82'den tutundu. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Arkadaşlar o yeşil altında kapanış yok. Biz kapanışlara bakıyoruz. Oradaki kapanış, onu uyarayım yani. 12, 11.99 mu? 12 mi? 12 lirada o kapanış. Dolayısıyla bu aşağıyı görmenize gerek yok. Yani destekte tutundu olarak sayılabilir. Ya da doğrudan 50 günü de alabilirsiniz. 50 gün desteği de söylüyorum zaten. Yakınsa 50 günü almak biraz daha doğru olur. Tutunduğunu görüyoruz. Bu bir kere orta vadeli için pozitif. 50 günde tutunması. Yani orta vade 4 ay 6 ay arası olarak yorumlanabilir. Özür dilerim. 4 ay 6 ay değil de 6 hafta 4 ay arasında orta vade olarak alabiliriz. Dolayısıyla hani orta vadeciler varsa 11.76'yı takip edebilir. Altına sarkmalarda kağıt bozulur orta vade için. Onu da söyleyeyim. Kısa vade için düşüş trendinin hala içinde miyiz? Yani işte biraz böyle içindeyiz. Çıkamadık düşüş trendinden. O da şöyle göstereyim onu da. Ben geçen ayın 25'inde baktım buna. Ha, ilk desteği de kısa vadeci için hatırlıyorum 12.73'te söyledim. Kırılmasıyla tabii borsanın da etkisiyle fazla aşağı doğru fazlaca sarkmış oldu. Şunu da bir kaldırayım. Şimdi yani bu çizdiğim güvenli alan. Onu söyleyeyim yani. İlle buranın kırılması tabii önemli. Önemsiz demiyorum. Hani yeni bir yükseliş trendi aynı zamanda 13.20 direnciyle 13.75 direncini gündeme getirir. Geçilirse tabii. Yani o zaman aşağıdan bir kısa vade akım çizeriz. Ama onun dışında 12.29.30'un üstündeki kapanışlar da bizi şu düşene bir kafa attırır diye düşünüyorum. 12.80'e doğru. Olmayabilir de yani %100 değil ama 12.80'e doğru çıkışlar olabilir. Tabii bu hafta bir daha yapmam. ENJSA'nın dönüp bakmam hissesine de. Şunu söyleyeyim, 12.80 civarında dikkat etmek lazım. O da düşen trendin direnci oluyor. Hani gelir düzeltir. Nasıl yukarı giderken mesela şöyle bir trendin üstünde şöyle hareketler oluyorsa böyle gidiyor geliyor işte normal. Yapması gerekeni yapıyorsa yani aşağı giderken de o zaman yine benzer hareketler olabiliyor. Aşağı düşerken de sarkıyor, geliyor, kafa atıyor, olmuyor, bir daha bir daha deniyor falan. Aşağı sarkabiliyor. <clears throat> O bakımdan hani bu ihtimali de gözden kaçırmamak lazım. Yukarı yönlü hareketlerin devamında bu 12.30 üstüne özellikle çıkılırsa şu düşen trendi de tabii bir an evvel yok etmesi yapabileceği en güzel hareket olur ENJSA'nın. Dolayısıyla çekin abi, siz de çekin. Açın bir grafik, çizgiyi çekin. Takip edin, bu kadar basit yapacağınız iş.
RSI 49, ortalaması 54'te, yani orada böyle hafif bir kepçeleme var. Şeyde de başlamış bir düzleşme, MACD'de de başlamış. RSI yönlü hareketleri takip ediyorsanız bu da 60 RSI'nin üstünde çıkarsa, yani yukarı gider ve 60 RSI'nin üstüne çıkmayı ve kalmayı başarırsa o da şeydir. Hissenin güçlendiğine işaret edebilir. Yani hem hisse güçleniyor hem dirence geliyorsunuz. O zaman ne yapmak lazım? O dirence bir strateji kurmak lazım. Geçiyor mu, geçmiyor mu? Geçilmesi beklenir. Onun için de ama biraz hacim lazım. Bu çok şu an hacimleri iyi değil. Hani Borsa İstanbul'un bugünkü hacmi de çok düşüktü zaten. Hisse özelinde de o yüzden hacimler biraz düşük. Bu hacmin biraz yükselmesi, alıcıların biraz açıkçası artması lazım. <clears throat> Bunun dışında özel bir mum formasyonu yok. Unuttuğum herhalde bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Kısa ortalamanın üstüne atamadığını görüyorum kendini bugün. Oradan satış yemiş. <clears throat> Onun için videoda 12.30 diye devamlı söyledim. Bir an evvel üstüne çıkması çok daha hayırlı olur. Aşağıda destek de belli. Bu 11.76. Şans tanıyacaksanız 11.36 olarak da şans tanınabilir. 11.36'da tutunamıyorsa 1.618'de 11 var. Hani kötü bir şey olursa 10.64 desteğini görüyoruz ve onun altına sarkarsa zaten işler çok iyiye gitmiyordur. Herkese iyi akşamlar.